Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Şampiyonlar turuna başlıyoruz. Bildiğiniz gibi bugün başladı. 7 gün boyunca sürecek olan bu şampiyonlar turunda işte çeşitli Avrupa ülkeleri var. Avrupa ülkelerinin şehirlerinde dolaşacağız. İşte kiralık oyuncu vesaire bir kısım ödüller verilecek. Bu maçlar hiçbir şekilde oyuncuların kondisyonlarını, morallerini, yaralanmaları bir şey etki etmeyecek. Bir sonraki maça etki etmeyecek. Tüm maçlar ideal hava koşullarında oynanacak olması işte bu turnuvanın normal yeni eklenen turnuvalara eklenen yeni bir özellik. Bütün maçlar ideal ölçülerde oynanacakmış. Güzel. Ve turnuva başlasın diyorum. Şimdi öncelikle iki giriş hakkımız var. Birincisine başladık. Evet. Biraz önce baktığımız yerler. Şimdi birinci turdaki maçımız Torino Calcio. Şöyle bir bakalım takım rakip nasılmış. 4-4-2 ile sahada. Güzel. İkinci maçta Madrid. Bakalım nasıl bir yapı. 4-1-1-3-1 şeklinde. Oyunculara şöyle bir bakalım. Evet, takım biraz daha güçleniyor. Fena değil. Üçüncü sırada Paris, FC Paris. 4-1-2-3 veya 4-1-2-2-1 gibi de düşünebilirsiniz. Şöyle bakalım. Evet. AML, AMR, ST 4-1-2-2-1. Evet, dördüncü maça bakalım, takıma bakalım. Port Liverpool, Liverpool limanı. O 5-7 yıldız oyuncu veriyor ama işte yani burada kiralık oyuncu veriyormuş 6 yıldızlı. Neyse bakacağız onlara. Hemen şöyle tıklayalım. 4, 3, 1, 2 şeklinde gittikçe rakipler güçleniyor. Gördüğünüz gibi 101.5'e geldi benim seviyeme göre. 5. sıradaki takım London Rovers. İngiltere'de. 3, 1, 4, 2. Güzel bakalım. 6. maç Manchester Athletic. <laughs> Ne kadar çok İngiliz takımıyla karşılaşıyoruz. 4, 2, 3, 1. Evet. 7 Dortmunder Alman takımı geldi. 4, 1, 1, 1, 3, 1.
Takım gittikçe güçleniyor. Gördüğünüz gibi 113.5. Ve son maçta evet, Münih'le oynuyoruz. 4-2-3-1 şeklinde. Genel takımlar böyle 4-2-3-1. Evet. Yani çok fazla enteresan farklı bir takım yapısı yok. Şimdi biz de buna karşı arkadaşlar 4-1-4-1 ile başlayacağız demiştim ya. İşte 4-1-4-1 ile başlıyoruz bakalım. Tabii ilerleyen maçlarda bu 4-1-4-1 gitmez gibi geliyor bana. Bakacağız. En azından yenildiğimiz yerde düzelteceğiz. Şimdi 4-4-2'ye karşı 4-1-4-1 ve arkadaşlar her iki kanattan değil, şunu ortadan yapacağım ben. Hemen başlasın maç. Başladı. Değil, şöyle ortadan yapacağım. Kısa, açık, yüksek, normal, adam adama. Bu normalden savunmaya alıyorum arkadaşlar. İlk gole gidiyoruz galiba. Evet. Maçın başı golle başladık. Güzel. Hatta pas ikinci Mehmet'ten, ikinci Murat'tan gelmiş. Güzel. Evet, başladı maç. Güzel. Değil mi? Bildiğiniz gibi bu sezon ilk kez 4-1-4-1'i oynamaya çalışıyorum. Takım yani daha iyileştirilebilir. Şu an 4-1-4-1 ile gördüğüm mesela bu sağ ve sol kanat oyuncuları, yani ML ve MR'deki oyuncuların daha gelişmesi lazım bende şahsen. Ben şu an daha geliştireceğim oyuncularla var. Ama ona rağmen şimdilik fena değil. Hatta maçın ilerleyen dakikalarında geçen sezonki Kelaliç'e, Ulubatlı Aslan'ı ML ve MR pozisyonlarına koyabilirim açıkçası. Bu dönemki iki önemli değişiklik, Şahi adlı top oyuncuyu şu an MC pozisyonunda oynatıyorum. Ve ayrıca hemen onun yanındaki Murat, o da çok güzel. Pardon, Abdülhamit. Murat değil. Defansta da bir güzel oyuncum var. Bakalım, şu an iyi geliyoruz. İyi pası, son pası yapamadık. Güzel. Şimdi onun da dörtlü orta sahası var. Benim de dörtlü orta saham var. Şu an o yüzden bir orta saha mücadelesi gibi geliyor ama arasından çıkartabilirsek oyuncuyu çok iyi olacak. Hatta bu noktada arkadaşlar Şahi oyuncum çok güzel geldi. Onu hafif şöyle bir AMC pozisyonuna kaydırabilirim açıkçası.
Yıldırım Beyazıt kullanıyor. Out'a attı. ST, AMC pozisyonunda oynattığım oyuncu. Yani ST AMC özelliği var ama onu AMC'de tutuyorum şu an. Güzel. Şimdi arkadaşlar oyuncuyu şöyle hafifçe, şunu çok hafif ileri alıyorum. Şunu çok hafif ileri alıyorum. Biraz ortaya alıyorum. Ah, Murat Hüdavendigar. Abdülhamit Han arkadaşlar korner kullandı. O korner ustası. Onun ortasına attı golünü. Güzel oldu. Şimdi evet ilk yani maçı aldık gibi gözüküyor şu an. Üçüncü golü atarsak daha ilk maçtan özel sponsorluk ödüllerindeki bir görevi de yapmış olacağız. Evet, bu da gol arkadaşlar. Evet. Şahi'yi hafif AMC pozisyonuna çekmiş olmak iyi iş yaptı. Zaten MC özelliği de var. Güzel. 3-0. İlk yarı için iyi. Şimdi ikinci yarıya mesela şuradaki Kelaliço ve Ulubatlı Hasan değişiklikleriyle başlayalım. Çünkü iki kanat oyuncusu o noktada, yani benim şu anki oyuncular çok çok iyi değil. Hem de kanatları kontrol altına almış olalım. Evet. Şimdi bakalım farklılık olacak mı? 66'ya 34. Evet, ilk maç arkadaşlar ezici bir üstünlükte geçmiş oluyor. Ama dediğim gibi bu zaten pek çok arkadaşım zaten ilk turu geçmiştir. Çünkü zaten ilk turdaki rakip bizim seviyemize göre biraz düşük bir rakip olarak geliyor. Yani ilk 2-3 maç çok şey değil. Zorlayacak maçlar değil. Büyük olasılıkla ilk 3'ten sonrakiler oldukça terletmeye başlayacaktır. Tabii bu arada yani sayısal olarak değil, hani oyuncu kalitesini yükseltmek anlamında da aslında çok güzel şeyler olabilirdi. Benim daha bu oyuncular yeni olduğu için şu anda gri özelliklerini 1'e düşürüp diğer özelliklerini arttırıp sayısal olarak düşük gözüküp nitelik olarak çok daha iyi pozisyonda olan oyuncularla kurulu bir takım olsa bundan çok daha başarılı olur eminim. Ama şimdilik dediğim gibi bu yeni oyuncular. Bunlar biraz daha böyle devam edecekler.
Evet, güzel. İyi bir geliş yaptık. Teşekkürler desteğiniz için. Şimdi 4-1-4-1 dediğim gibi bu rakibe karşı pek sıkıntı çıkarmadı. Ama oyun içerisinde tıkanacağı yerler mutlaka olacak. Ki zaten şu an 4-1-4-1'den 4-1-3-2'ye doğru hafifçe geçiş yapıyoruz. O 5. Mehmet sakatlandı. 2. Mehmet'i oyuna alıyoruz defansa. Mesela Sarı Murat'ı çekip bir forvet, bir hücum oyuncusu da alabilirdim. O zaman yani 4-4-2'ye ben de dönebilirdim. Ama şu an gerek yok. Rakipte de sakatlık var. Ki arkadaşlar ideal hava koşullarında oynanıyor bu maç. Üst üste sakatlıklar. Şimdi evet, bu maç böyle biter. Belki son dakikalarda bir gol daha atarız. Rakip bu şekilde. Evet, Kelaloço sağdan bindiriyor. O gollük pas verdi arkadaşlar. Gollük pas verdi. Evet. <laughs> İkinci yarının iki oyuncu değişikliği. En sağ kanat oyuncu, en sol kanat oyuncuya pasını verdi. Golünü yaptırdı. Güzel oldu. Evet. 82. dakika. Bakalım 5 gelecek mi? Değil mi? Benim için ilk etapta yani 3 gol atmış olmak güzel. Gol yemeden gol atmış olmak güzel. Şu an bir sıkıntı yok ama. Bakalım. Evet. Bakalım Şahi oradan gol yapabilecek mi? İyi geldi ama biraz daha bitiriciliğini arttırmamız lazım. Bakın bu pozisyonda onu görmüş oluyoruz. Biraz daha iyi bitiriciliği olmuş olsa bu işi daha iyi halledebilirdi. Evet, pasını verdi. Boşa kaçtı. Ve golünde geliyor. <laughs> Evet, bitiriciliğini kesin arttırmamız lazım arkadaşlar. Şimdi hemen bitiriciliğine de bakalım. Bu arada evet, güzel. Maçın adamı Yıldırım Beyazıt. Teşekkürler. Hemen kadroda şunu alalım. Ha, görev tamamlandı, evet. 3 gol at. Güzel. Şunu alalım. İkişer.
Bir sonra premium logo var. Ama öncesinde arkadaşlar şu Şahi'yi göstermek istiyorum. Neyse biz maçı başlayalım hemen. Maç içerisinde görürüz Şahi'yi de. 97. Şu an tam kafa kafaya denk. Madrid'le oynuyoruz. Dediğim gibi aynı takımla başlayacağımı söylemiştim zaten. Hemen şu Şahin'in bitiriciliğine bakalım. Kadroda 121 bitiricilikle üst üste görmüş olduğunuz hataları yaptı. Neyse. Hayırlısı bakalım. Şimdi hemen takımın topa sahip olma bonusunu verelim. Bildiğimiz standart 4-1-4-1 ile başladık. Evet. Rakip. Şimdi bunu arkadaşlar ortadan değil buna kanatlardan, evet her kanat açık zaten. Kısa açık. Yüksek pres adam adama. Tamam güzel. Normalden şunu savunma yapalım. Gördüğünüz gibi orta alan olduğu gibi dolu. Biz o yüzden kanatlardan geleceğiz. Evet. Yıldırım Beyazıt çok kötü bir geri pas verdi. Şimdi 4-1-4-1 güzel de şimdi Yıldırım Beyazıt tek başına yalnız kalıyor gibi geliyor. O yüzden Şahi'yi yine biraz ileri çekebiliriz. Güzel. Hava topu hakim oyuncum topu tuttu. Kaleciye geri pas verdi. O da ileri vurdu. Rakip bu şekilde. Hemen topa sahip olma bonusuyla devam edelim. Evet, Murat Taverniger Abdülhamit Han'a güzel verdi. Tekrar sağa kaçtı. AMR oy çok güzel geldi ya. Evet. Kanattan iyi ilerledik. İşte arada böyle bağlantı hataları vermese oyun çok daha güzel olacak. Evet. Bakalım değişiklik var mı maçta? Kopan saniyelerde. Hayır yok. O serbest atış kullanıyor Yıldırım Beyazıt. At şu golünü. Yıldırım Beyazıt'ın bunları kaçırmaması lazım. Şahi'yi biraz ileri alıyorum. Şöyle. Oo, Şahi sakatlandı. Hemen. Şimdi arkadaşlar o zaman Alparslan'ı oyuna alacağız. Şöyle çekelim.
Şöyle yapalım. Evet. Çift AMC'ye geçtik. Alparslan. Evet. Bu hiç iyi olmadı teknik açıdan. Ama yine kanattan oynamaya devam edeceğiz. Yine kanattan oynayacağız. Alparslan'ı biraz daha şöyle sağa alalım. Şu tam orta göbekte üst üste bindirmemeye çalışıyorum. Şöyle göstereyim hatta. Şu araya gördüğünüz gibi koymaya çalıştım oyuncuyu. Tabi biraz daha şöyle yapabilirim. Daha şu ileri mantığını alırsam offside'da düşürmemiş oluruz. Evet, ilk yarı 0-0 bitti. Şimdi şöyle şablon gibi üzerine koyarsak eğer. Evet. Şimdi arkadaşlar şu kenardaki iki oyuncuyu biraz ortaya çekemiyoruz. Çünkü kanatlardan ilerliyoruz. Biri AML, biri AMR gördüğünüz gibi. Biraz daha devam edelim bu şekilde oyuna. Ondan sonra yine kanatlarda değişiklik yapacağız. Güzel. Evet, Alparslan aldı bakalım. Murat Hüdavendigar çok iyi. Hadi yavrum. Bu arada önemli anlar. 59'a 41 yine üstünlük bizde. Oyun hakimiyeti anlamında güzel. Kanattan oynuyoruz. Evet. Sağ bekte destek verdi. Çok güzel. Bakalım bu sefer soldan hamle ilerliyoruz. Güzel. Oo, çok iyi pas. Şimdi yine aynı şekilde Ulubatlı'yla bunu neredesin? Kelali Çom. Burada da bunu. Şunları biraz daha hatta ortaya alalım hafiften. Şöyle yapalım.
Şimdi bu sefer gollerin gelmesi lazım. Evet, Murat Hüdavendigar son atağını yapıyor. Birazdan oyun dışı kalacak. Evet. Hem kanattan oynuyoruz. İki kanadı da değiştirdik. Dolayısıyla şu an çok daha başarılı bir maç çıkarması lazım. Hemen bir topa sahip olma bonusu da verelim. Son 20 dakikaya gol ve gollerle devam edelim istiyoruz. Şu an 3 oyuncu değişiklik hakkımı kullandım. Sakatlık olmadığı müddetçe sıkıntı yok. Daha şöyle bile yapabiliriz. Güzel. Bir şey daha yapacağız şu an. Şu iki kanadı oyuna biraz daha katalım. Evet, Yıldırım Beyazıt'ın çok güzel. Bu gol, bu gol. Evet, bu gol arkadaşlar. Kelali çok çok iyi aldı. Şimdi kanatları tekrar <laughs> geriye alabiliriz. Sıkıntı değil. Evet. Evet, ikinci maçta bitirmiş oluyoruz büyük olasılıkla. Çok güzel. Biliyorsunuz Alparslan geçen sezonun yıldız oyuncusu. Yani Yıldırım Beyazıt'la beraber. Güzeldi ve bugün de yine iyi klasını konuşturdu. Bitirdik maçı. Ama dediğim gibi yani bu hani 4-1-4-1 diyorum ama yani şu an gördüğünüz gibi takım güçleri, seviyeleri arttıkça şu an yani 4-1-4-1'e gördüğünüz gibi kalamadım. Teşekkürler arkadaşlar. Hemen şu logoyu alalım. Şu logoyu kullanalım. Almışız madem. De güzel. <laughs> Gerçi biraz şey anımsattı. Kontrol açıldı. Güzel.
Kaptan Amerika'nın figürünü anımsattı. Evet, iki maç itibariyle güzel. Şimdi bundan sonraki maçları yine ben çekerim. Ara ara atarız arkadaşlar. Hızlı şekilde atmaya çalışacağım. Önce şu iki maçı oynadığımız gibi bir atayım. Sonra büyük olsa da bir yaklaşık 15 saat sonra, yani yaklaşık bir gün sonra da diğer kalan iki maçları böyle gün gün tamamlamaya çalışalım diyorum. İyi günde olursak günde iki tane de atarız. Tamam. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın.